Ebû Vâil Şakîk bin Seleme radıyallahu anh şöyle diyor. İbni Mesud radıyallahu anh bize perşembe günleri vaaz ederdi. Haftada bir demek ki perşembe günleri İbni Mesud Hazretleri Küfe'de vaaz ediyor. Adamın biri ona Ebû Abdurrahman, Abdurrahman'ın babası yani İbni Mesud'un künyesini söylüyor. Bir insana künyesiyle hitap etmek Araplarda ona değer verdiğini gösterir. Bundan dolayı ey Ebû Abdurrahman, keşke bize her gün vaaz etsen. Çok etkilenmiş. Keşke her gün böyle konuşsan dedi. İbni Mesud radıyallahu anh ona şunları söyledi. Sizi usandırmamak için her gün vaaz etmiyorum. Nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de bıkıp usanmayalım diye dinlemeye istekli olduğumuz günleri kollardı. Peygamberimiz her gün konuşmazdı bize. Her gün bal yiyen baldan bıkar demişler. İnsan çok güzel sözler söyleyebilir, çok önemli şeyler söyleyebilir ama bunu çok tekrar edersen, sık sık söylersen tadını kaçırmış, hatta muhatapları aksine döndürmüş olursun. Dolayısıyla bu zamanı ayarlamak, insanların istekli olduğu vakitleri kollamak çok önemli bir konu kıymetli dinleyenler. Ebû Vâil Şakîk bin Seleme kimdir? Küfe'nin en tanınmış alimlerinden biridir. Ebû Vâil. Muhadramundandır. Yani Resul-i Ekrem zamanında yaşamış fakat onu görme bahtiyarlığına erememiştir. Küfe uzak olduğu için Müslüman olmuş. Peygamberimiz var diye Medine'de ama gidip göremeden vefat etmiş Efendimiz. İslam geldiği sıralarda 10 yaşlarında bir çocuk olduğunu söylemektedir. Hz. Ebu Bekir dışındaki 3 halife ile Abdullah bin Mesud, Ebu Musa el-Eş'ari, Hazreti Ayşe ve Ebu Hureyre gibi sahabelerden pek çok hadis rivayet etmiştir. Geniş ilmi yanında üstün ahlakı ve faziletiyle de bilinen Ebû Vâil, hicretin 82. yılında vefat etmiştir. Radıyallahu anh. Hadisimizle ilgili açıklamalar, dini öğretmeyi meslek edinen kimsenin yani din tebliğcisinin hedefi, söylediği sözlerin öğrenilmesi ve anlattığı gerçeklerin gönüllerde yer tutmasıdır. Bu başarıyı elde etmenin kuralları vardır. Bu kuralların en başta geleni karşısındaki insanların dinleme ve öğrenme isteklerini dikkate almak ve onları usandırmamaktır. Adamın bir derdi telaşı var. Bir şey yapmaya çalışıyor. Sen de ona çok önemli bir şey anlatmaya çalışıyorsun. Bu ancak onun canını sıkar. Yani müsait değil, dinlemeye müsait değil. Bir şey öğrenmek isteyen kimse söylenen sözleri can kulağıyla dinlediği için bıkıp usanmaz.
Dinlemeye istekli olmayan kimseye de bir şey öğretmek mümkün değildir. Zira o dinliyor görünse bile gönül kapılarını kapatmış ve söylenen sözlerle bir ilgisi kalmamıştır. Zorla da olmaz, korkutarak da olmaz. Ancak ikna ederek gerçekten bir şekilde yolunu bulup onu dinlemeye müsait hale getirdikten sonra söylemek gerekiyor. Yoksa söz boşa gider. Bu gerçeği dikkate alan Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ashabının kendisini dinlemekten büyük haz duyduğunu ve her zaman ağzına baktığını bildiği halde onları bıktırıp usandırmamak için sohbetlerine ara verirdi. Her gün her namazda sohbet etse dinlerdi sahabe-i kiram ama demek ki psikolojik olarak hoş olmayacaktı. Efendimiz onun için bunu yapmıyor. Konuştuğu zaman da ashabı onu can kulağıyla dinlediği için hiçbir sözünü kaçırmazlardı. Her şey olduğu gibi eğitim öğretim usullerini de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den öğrenen ashab-ı kiram onun bu konudaki sünnetine titizlikle uydular. Abdullah İbni Mesud Hazretleri de aynı şeyi yaptı. Haftada bir ders sohbet yapıyordu. Ama diğer dersler, teknik dersleri her gün yapıyordu tabii ki. Tefsir dersleri, kıraat dersleri. Duruma ve şartlarına göre halka her gün konuşması gereken kimseler konuşma süresini ölçülü tutmalı ve onları bıktırmamalıdır. Bıktırmak, bıkkınlık çok önemli bir husus. Buna dikkat etmek gerekiyor. Bundan dolayı iyisi sohbetlere bir gün ara vermek ve böylece dinleyicilerin yeni konuşmaları arzuyla takip etmelerini sağlamaktır. Hadisten öğrendiklerimiz: bir, güzel konuşan alimler halka haftada bir defa dini sohbetler yapmalıdır. Haftada bir. İki, her güzel işin devamı onu zaman zaman ara vermekle mümkün olur. Ona, her güzel işin devamı ona zaman zaman ara vermekle mümkün olur. Dinlendirmek. 3. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dinin büyük bir arzu ve iştiyakla öğrenilmesini istediği için ashabını bıktırmamaya dikkat ederdi. 4. Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine pek bağlıydı. Her hususta onun sünnetiyle amel ederdi. Hatta sohbet vakitlerini ayarlama konusunda bile böyle yapmıştı kıymetli dinleyenler.